Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Airfryer üç bin serisinden bahsedeceğim. Tabii ki pozitif yönleri, yani iyi yönleri ve kötü yönleri, yani avantajlar ve dezavantaj olarak videoyu ikiye ayıracağım. Ee, beni tanıyan arkadaşlar biliyorlar ki ben bir eşyayı sadece influencerlar gibi övmek taraftarı değilim yani. Bunu kullandım. Neyi hoşuma gitti, neyi, nelere hoşuma gitti, nelere hoşuma gitmedi, bunlara da anlatacağım. İlk başta nelere hoşuma gitti bunları anlatayım ki pozitif yönden başlayalım yani. Güne güzel başlayalım, video güzel başlayalım. Güzel yönü tabii ki dizaynı. Dizaynı benim çok hoşuma gidiyor. Ee, işte siyah olması, bu şekilde kollarının böyle sarı olması, yani bu hoşuma gidiyor. Tabii ki bu kişisel bir şey. Beyazı olabilir miydi? Olabilirdi yani. Onun dışında e, ekranı hoşuma gidiyor. Ekranının işte hani e, iki bölümlü olması ve iki bölümde ayrı şekilde ayarlanabilmesi, hazırda ayarlanabilir programların, ön programların olması ve bunun yanında tabii ki hem derecesini hem de dakikasını veya işte e, ayarlayabilir olması falan, bunlar hani gerçekten benim hoşuma giden şeyler tabii ki. Ee, ve genel olarak airfryer'lerin hoşuma giden şeyleri tabii ki çabuk pişirmesi, hızlı bir şekilde yemek hazırlanmak falan. Ha, bunlar tabii ki çok güzel bir şey. Airfryer zaten bunun için aldım ben. Hani hızlı bir şekilde yemek pişirsin diye. Onun için aldım. Görevini de yerine getiriyor. Pekala, hoşuma gitmeyen yerleri ne? Birincisi arkadaşlar kablosu. Kablosu çok kısa. Yani gördüğünüz gibi. Bu kabloyu şöyle şu taraftan şöyle ölç, ölçeyim ben. Bilmiyorum oradan görünüyor mu? Şimdi kamerayı kendim çektiğim için yetmiş, yetmiş beş, yetmiş beş santimetre falan geliyor. Yani o yönde yani Philips hiç güzel yapmamış. En azından bir, bir, bir buçuk metre olabilirdi. İkinci hoşuma gitmeyen şey, şey yönü arkadaşlar, burası çok önemli. Şu küçük gözü. Bu küçük gözü genelde fazla bir işe yaramıyor. Niçin fazla bir işe yaramıyor? Zaten alan o kadar dar ki normalde üç litre olarak geçiyor ama ince ve uzun. Hani şu şekilde baktığımız zaman derin yani, genişlemesine değil. Dolayısıyla da içerisine patates veya herhangi bir eşya, yani yemek yiyecek koyduğumuz zaman sürekli sallamamız gerekiyor ve nemli tutuyor, iyi pişirmiyor yani. Kaç derece ayarlarsanız ayarlayın. Dereceyi yüksek yaparsanız bu sefer yakıyorsunuz üst tarafı, alt taraf pişmiyor. Hani ben orada bir şey bulamadım işin doğrusu. Ben bunu sadece Brötchenlerde kullanıyorum. Almanya'da böyle küçük ekmekler var, donmuş ekmekler. Dur onu da göstereyim yani. Belki şunlar var yani. Şu ekmekleri, bu ekmekleri içine atıp pişiriyorum. Kızımla ikimiz e, yiyoruz. Bu çok hoşumuza da gidiyor.
Onun dışında Onun dışında dediğim gibi yani küçük yönü gerçekten fazla işe yaramıyor. Bunu söyleyeyim. Eğer büyük bir aileyseniz size kesinlikle önermem. Videonun başında oldu aslında, sonunda söyleyecektim. Yani çünkü niçin? Ee, şu büyük tarafı, büyük tarafı çok iyi. Burası da altı litreymiş zaten. Burada e, yemek pişirmek e, çok güzel oluyor. İyi pişiriyor yani, hava alıyor. Zaten hani önemli olan airfryer'de hava alması. Sıcak havanın böyle devir daim yapması yani. E, o yönde gerçekten güzel pişiriyor. Yani bu bölüm şahane yemek yapıyor. E, bu arada şunu da anlatayım. Bu şekilde Backofen ya da işte hani böyle kağıt, yağlı kağıt mı deniyor Türkçesi, Türkçesi fırın kağıdı mı? Bunu e, almıştım ben, kullanılmıyor. Niçin kullanılmıyor? Bunu içerisine koyduğumuz zaman alt taraftan hava almıyor. Alt taraftan hava almadığı zaman da yiyecek iyi pişmiyor yani. Ondan sonra çıkartıp atıyorsunuz yani. Boşuna almayın. Alıp deneyebilirsiniz ama yani ben kendi tecrübemden onu gördüm. Gerçekten bir işe yaramıyor yani. Ee, onun dışında arkadaşlar yani genel olarak gerçekten çok memnunum cihazdan. Bekarsanız veya işte yeni evliyseniz, sadece karı koca falan tamam güzel. Ama gerçekten büyük aileyseniz aldığınız zaman e, pişman olursunuz. O yönden e, söylenecek aslında bunun e, anlatacak da fazla bir şey yok yani. E, genel olarak ben memnunum. Bir de bunun mesela şey var, app'i falan var yani belki e, internette göreceksiniz. App sadece yemek tarifi. Yani zamanınız varsa o app'e girip de yemek öğrenmek istiyorsanız, onun dışında herhangi bir şekilde remote yapmak için ya da bunu e, kullanmak için veya işte uzaktan idare etmek için öyle bir şey yok yani, onu söyleyeyim yani. Sadece dijital ekranı var. Dijital ekran çok güzel. E, işte iki bölümün ayrı ayrı dijital ekranın olması ve hazır menülerinin olması. Onun dışında da hem derecesini işte hem de e, dakikasını ayarlayabiliyorsunuz. Ben genelde e, otomatik açtığım zaman işte yüz seksen dereceye yirmi derece, yirmi dakika gösteriyor. Genelde onu kullanıyorum ama yüz yetmiş beş dereceye otuz dakikada yapabiliyorum bazen. Hani e, sağlık açısından. Şimdi sağlık açısına fazla girmek istemiyorum ama e, işte airfryer'lerin sağlıklı olmadığını veya fazla sağlıklı olmadığını söylüyorlar. Fazla da zaten tabii sağlıklı olan ocakta sulu yemek yapmaktır. Ona kalacak olursanız fırın da sağlıklı değil. Yani eğer yiyecek orada yanarsa, et yanarsa o da sağlıklı olmuyor yani. Önemli olan yakmamak yani. Bunu da arada sırada kullanmak için yani tavsiye ederim. Ee, bir şey daha var. Onu da göstermek istiyorum. Bunun içerisinde böyle şu şekilde ızgaralar var. Yani bunu bu şekilde ayarlamışlar. Sonuçta kaplama yani. Fakat bu ızgaraların ayaklarında lastikler var yani. Onu da söyleyeyim yani. Sağlıktan girerken şu şekilde lastik takmışlar. Çünkü birbirini dokunup çizmesin diye. Yani mantığı onun o, çizilmesin diye. Ee, büyükleri var, küçükleri var.
Büyük de aynı yani. Büyükte de lastik var. Çizilmesin diye koyulmuş arka tarafında. Bilmiyorum şimdi görünüyor mu? Böyle lastikler var yani. Yani dediğim gibi bu şekilde. Ee, ha bir şey daha söyleyeyim. Ben alırken bu da yanında hediyeydi. Bu da güzel oluyor işte et yaparken, köfte falan yaparken. Ee, kızım kebap mı yapıyorsun gene diyor. Ee, yemek pişirdiğim zaman bununla. Ee, daha küçük ama güzel yani bu, bu da kullanışlı oluyor. İki kat yapmış oluyorsunuz. Ee, böyle tabii ki biraz daha fazla e, et, fazla yemek pişirebiliyorsunuz yani bununla da. Onun dışında aslında videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Ee, dediğim gibi büyük ailelere, geniş ailelere tavsiye etmem. Aldığınız zaman pişman olursunuz. Çünkü şu küçük yer bir, bir şey yaramaz yani. Onun yerine ayrı iki tane böyle büyük, geniş hafızalı, geniş e, yerli işte neyse şu, şu geniş bölümlü e, alırsanız daha iyi olur. Ama bu dediğim gibi bekarlara gerçekten süper, on numara. Ondan sonra küçük ailelere belki olabilir yani. Ee, evet, benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse ne yapacağınızı biliyorsunuz. Like atmayı ve yorum yapmayı ve abone olursanız da abone olmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabi abone olmak zorunda değilsiniz ama eğer hoşunuza gittiyse abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.